Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Maşa ile Koca'yı ve Talking Tom'la Talking Angela'yı savaştıracağız arkadaşlar. Bakalım Maşa ile Koca'yı mı kazanacak yoksa Tom ve Angela mı? Video sonuna kadar izlemeye başlarken video like atmayı unutmayın. Hadi gelin o zaman arkadaşlar, Maşa ile Koca'yı ve Tom ve Angela'yı savaştıralım. Evet arkadaşlar, drone'umu havaya kaldırdım. Şimdi ilk başta Tom'u drone ile yakalayacağım arkadaşlar. Sonra Angela'yı yakalayacağım. Sonra da arkadaşlar Maşa ile Koca'yı drone kameralarıyla yakalayacağım. Evet, şimdi My Talking Tom'u drone ile yakalamak için gördüğünüz gibi drone'u havaya çıkardım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi bütün binaların en üstündeyiz. Havadayız arkadaşlar. Aa, Talking Tom mu? Aa, Talking Tom arkadaşlar, bakın. Otoparkta yakaladım onu, görüyor musunuz? Otoparkta duruyor. Talking Tom'a bakın. Bir dakika bir dakika, sakın hareket etmeyeceğim arkadaşlar. Hareket edersem Talking Tom kesin kaçar. Bakın bana bir şeyler falan diyor. Kayboldu. Arkadaşlar bu otoparktaydı Talking Tom. Talking Tom bu otoparktaydı. Kayboldu arkadaşlar şu anda. Acaba nereye gitti ya? Bir dakika. Arkadaşlar tam bu otoparktaydı ya. Bu otoparkta yakalamıştım. Bakın burada bir sürü ev var. Yoksa My Talking Tom'un evlerinden biri bu mu acaba arkadaşlar? Yoksa Maşa ile Koca'yı da mı burada yaşıyor? Şimdi sıra Angela'yı yakalamakta. Angela'yı da yakalayacağız arkadaşlar. Ama Tom'u birkaç defa daha aramam gerekiyor. Tom'u birkaç defa daha arayacağım arkadaşlar. Çünkü bence burada olabilir My Talking Tom. Şöyle biraz etrafa bir bakalım. Talking Tom buralarda bir yerde olabilir arkadaşlar. Şöyle biraz etrafa bakacağım. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz bir daha yeni bu otoparkta gördüm. Şu an yok. Şöyle biraz ileriye doğru gidelim arkadaşlar. Bakın şurada kocaman bir cami gibi bir yer var arkadaşlar. Burası nereye ya? Burası cami gibi bir yer herhalde. Şöyle biraz yakınlaşayım arkadaşlar. Yoksa buranın üstünde mi göreceğim My Talking Tom? Aa, Talking Tom orada. Aa, gerçekten orada. Arkadaşlar cami gibi bir şey var burada. Bakın onun üstünde gördüm. Görüyor musunuz? Talking Tom burada şu anda. Hareket etmeyeceğim sakın. Hareket edersem kaçar arkadaşlar yoksa. Aa bak kayboldu. Kayboldu. Kesin var ya orada bir yere gizlendi bu. Hemen oraya bakmam gerekiyor. Aa bak kafasını çıkardı. Bak bak bak. Gördünüz mü? Kafasını çıkardı oradan. Arkadaşlar burada burada. Yakalayacağım seni, kaçamazsın. Şu binanın üstünde arkadaşlar. Şöyle bir etrafı bir bakalım. Gözünüzü dört açın arkadaşlar siz de. Etrafta bir yerde, buralarda bir yerde olabilir My Talking Tom. Şöyle bir etrafa bakalım, biraz aşağı ineyim arkadaşlar. Talking Tom burada mısın? Arkadaşlar daha yeni burada gördük onu. Daha yeni onu burada gördük. Kesin yine burada bir yerde ama nerede işte arkadaşlar. Onu gözümüzü dört açalım. Bak burada bir yerde olabilir. Kesin buranın içinde. Arkadaşlar bu var ya, bak bu dairenin içinde. Aa oradan bir şey yürüdü. Şu cama iyi bakın. Camın içinden bir şey yürüdü ya. Gördüm ben. Camın içinden bir şey yürüdü arkadaşlar. Ben gördüm. Oradaki camın içinden bir şeyler yürüdü. Kesin Talking Tom'du da arkadaşlar. Şöyle bir etrafa bakalım. Talking Tom dışarı çık. Hadi çık dışarı. Evet arkadaşlar, Talking Tom'u gördüğünüz gibi neredeyse 3-4 defa gördük. Şimdi gelin bir de Talking Angela'yı yakalayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Angela'yı yakalamak için drone'umu tekrardan havaya kaldırdım. Oyun parkına doğru gideceğim. Bakın arkadaşlar burada bir oyun parkı var. Talking Angela'yı da oyun parkında yakalayabilirim. Şimdi sırada Talking Angela var. Şimdi Talking Angela'yı yakalayacağım. Şöyle bakalım, biraz oyun parkına gideyim. Belki oyun parkında karşıma çıkabilir arkadaşlar.
Şöyle biraz bekleyelim oyun parkında. Aa, Angela orada, bak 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 bak. Oyun parkında yakaladım. Oyun parkında biliyordum arkadaşlar. Onun oyun parkında olduğunu biliyordum. Çünkü kediler hep oyun parkında oyun oynamaya gider. Bakın Angela orada, görüyor musunuz? Angela'ya bakın arkadaşlar, bir hareketler yapıyor. Ne yapıyor? Biriyle savaşıyor. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geldim. Burada da Talking Angela'yı arayacağım. Burası gördüğünüz gibi lanetli bir gölet arkadaşlar. Burası lanetli bir göl. Bildiğiniz göl arkadaşlar. Lanetli bir göl. Evet, burası lanetli bir göl diye geçiyormuş. Burada Talking Angela'yı arayacağım. Burada onu görürsem zaten siz de göreceksiniz. Arkadaşlar burası terk edilmiş. Bakın buranın altında gizli bir geçit var. Görüyor musunuz? Buranın altında gizli bir geçit var. Şimdi bu gizli geçidin içine doğru şöyle bir gireceğim. Çünkü bu gizli geçidin içinde bir şeyler var ama onu görmem lazım arkadaşlar. Bakın hava da gittikçe kararıyor bu arada. Hava da gittikçe kararıyor. Çünkü gizli geçidin biraz içine girmem gerekiyor arkadaşlar. Bakın kesin o gizli geçidin altında, kesin oranın altında bir sürü şey var arkadaşlar. Biraz şöyle o gizli geçide bakmam gerekiyor. Ama çok dikkatli olmam gerekiyor. Çok arkadaşlar, çok dikkatli olmam gerekiyor. Bakın şu an oradayım. Bakın en üstteyim arkadaşlar. İzleyeceğim onu. Talking Angela'yı izleyeceğim. Her an karşıma çıkabilir. Siz de gözünüz dört açın. Burada bir yerde olabilir arkadaşlar Angela. Angela dışarı çık. Arkadaşlar şu an gölün üstüne geldim. Bakın burası kocaman bir göl. Kocaman bir göl. Kocaman arkadaşlar. Angela'yı yakalarsam burada yakalayacağım. Ama nerede o Angela? Talking Angela neredesin? Suyun içinde mi acaba ya? Suyun içinde mi acaba arkadaşlar? Nerede bu? Suyun içinde olabilir. Evet arkadaşlar, suyun içinde olabilir gördüğünüz gibi. Şimdi bekleyeceğim biraz. Çünkü suyun içinde de dışında da Talking Angela burada bir yerde. Şöyle bekleyelim. Arkadaşlar bir şeyler oluyor bak. Ekranda Angela, bir dakika. Bu ne ya? Ekranda bir şey var arkadaşlar. Orada bir Angela'yı mı görüyorum? Orada bir şeyler gördüm sanki ben. Angela mıydı arkadaşlar o? Benim gördüklerimi siz de gördünüz mü? O Angela mıydı o? Allah Allah, yanlış gördüm herhalde ya. Bir dakika, gözlerimi bir sileyim arkadaşlar. Evet, şimdi oyun parkına tekrardan gideceğim. Arkadaşlar daha yine Angela'yı mı gördük biz, hatırlamıyorum ya. Angela mıydı o? Görmedim sanki ya. Angela değildi o, farklı biriydi. Evet, şu oyun parkına doğru bir gideceğim arkadaşlar. Kaydıraklar var, salıncaklar var burada. Kesin Angela burada bir yerde ama. Şöyle biraz yaklaşalım arkadaşlar. Angela burada mısın? Angela burada mısın? Burada bir yerde olabilir arkadaşlar Angela. Şöyle drone'umu aşağı indiriyorum bakın. Oyun parkının her an bura... Ah, Angela gerçekten burada bakın. Bir dakika arkadaşlar, hareket etmeyeceğim. Sakın hareket etmeyeceğim. Yoksa kaybolur. Angela'yı görüyor musunuz? Geldi bak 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 bak. Hareket etmeyeceğim. Arkasına falan bakıyor arkadaşlar böyle. Ah, kayboldu. Kayboldu kayboldu. Gördünüz mü? Kayboldu. Ah, arkadaşlar drone'uma da bir şeyler oluyor. Drone'a da... Hey!
Heh, kendine geldi arkadaşlar. Drone'a da bir şeyler oldu. Gördüğünüz gibi. Evet, efsaneydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Angela ve Tom'u yakaladım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Çok farklı bir yere gideceğim. Maşa ile Koca'yı yakalayacağım. Evet, şimdi Maşa ile Koca'nın yaşadığı yere geldim arkadaşlar. Bakın burası çok farklı bir yer gördüğünüz gibi. Burası da Maşa ile Koca'nın yaşadığı yer arkadaşlar. Burası çok farklı bir yer. Gördüğünüz gibi böyle kocaman dağlar var. Evet, ama burada arkadaşlar şöyle bir fabrika var, görüyor musunuz? Bu fabrikayı görüyor musunuz? Evet, bu fabrikada Maşa ile Koca'yı yaşıyor. Bir dakika, bu ne ya? Arkadaşlar bir dakika, bu ne? Bir dakika. Ben Maşa ile Koca'yı mı görüyorum? Bir dakika, orada kim var ya? Ben yanlış mı görüyorum? Bir dakika ya. Ha, gitti bak, kayboldu. Orada bir şey vardı sanki, gördünüz mü siz? Orada Maşa ile Koca'yı mı vardı acaba ya? Ben yanlış mı gördüm? Allah Allah arkadaşlar, yanlış görmüş olabilirim, bilmiyorum. Bir dakika ya, gözlerimi bir sileyim şöyle. Sanırım yanlış gördüm. Orada Maşa ile Koca'yı mı vardı ya? Acaba yok muydu? Neyse arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bakın o fabrikanın içinde Maşa ile Koca Ayı'nın olduğu söyleniyor. Gerçekten orada Maşa ile Koca Ayı var mı? Bakacağız. Evet, hep beraber gelin bir bakalım. Şöyle biraz arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Kocaman dağlar var. Burada Maşa ile Koca Ayı yaşıyor. Zaten koca ayı, ayılar bilirsiniz ki dağda yaşar arkadaşlar. O yüzden dağa geldik bakın gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi biraz şu fabrikaya doğru yanaşacağım arkadaşlar. Aşağıya doğru ineceğim biraz. Orada eğer bir şey görürsem zaten siz söyleyin hemen. Gözümden kaçan ya... Oh, orada bir ayı yürüdü. Ayıyı gördünüz mü? Ayıyı gördünüz mü arkadaşlar? Orada bir ayı yürüdü. Oha. Ayı yürüdü orada, gördüm. Ayı, koca ayıyı gördüm. Evet, koca ayıyı gördüm arkadaşlar. Oradaydı. Vay be, koca ayıyı gördüm arkadaşlar. Aa, bakın oradan bir insan çıktı. Arkadaşlar buradan bir insan çıktı bakın. Görüyor musunuz? Burada bir insanlar var bir de. İnsanlar da burada yaşıyor demek ki. Evet, insanlar da burada yaşıyor. Olamaz. Ayıyı gördüm arkadaşlar. Koca ayıyı gördüm orada. Acaba bir daha Maşa ile koca ayıyı görecek miyim ya? Arkadaşlar görürsem var ya süper olur, harika olur, mükemmel olur. Biraz şöyle bekleyelim. Bence yine tekrardan onları burada görebiliriz ya. Şöyle etrafı bakalım arkadaşlar. Şöyle bir her tarafa şöyle bir etrafa bakalım, bence onları tekrardan burada görebiliriz. Maşa ile koca ayı. Oh, Maşa Maşa Maşa. Maşa orada, Maşa. Maşa orada. Maşa Maşa. Maşa oradaydı arkadaşlar. Gördüm Maşa'yı. Maşa oradaydı. Demek ki burada saklanıyorsunuz ha. Şimdi yakalayacağım lan sizi. Evet, onlar burada saklanıyormuş arkadaşlar. Maşa ile koca ayı burada saklanıyor şu anda. Buranın içindeler. Onları tam iki defa gördüm. İlk koca ayı. Oh, bakın bakın bakın. Görüyor musunuz? Maşa ile koca ayı. Oradalar işte, dedim arkadaşlar saklanıyorlar diye. Bakın. Hareket etmeyeceğim. Hareket edersem kaçarlar. Sakın hareket etmeyeceğim. Bak içeri doğru kaçtılar. Gördünüz mü? İçeri doğru kaçtılar. Onları hemen yakalamam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü içeri doğru kaçtılar. Biraz şöyle bir bekleyelim. Tekrardan dışarı çıkabilirler.
Şöyle bekleyeceğim arkadaşlar. Tekrardan dışarı çıkabilirler. Çok heyecanlıyım şu anda arkadaşlar. Bakalım şöyle biraz yaklaşacağım. Buranın içinde saklanıyorlar. Benden kaçamazsınız asla. Sizi yakalayacağım. Benden asla kaçamazsınız Maşa ile Koca Ayı. Çıkın dışarı. Buradalar. Buradalar arkadaşlar. Fazla hareket etmeyeceğim ama. Şöyle bakın buradalar ama fazla hareket etmeyeceğim. Çıkın hadi dışarı, savaşın benimle. Buradasınız, biliyorum sizi. Sizin burada olduğunuzu biliyorum. Çıkın dışarı. Evet buradalar arkadaşlar, buradalar. Kaçamazlar, kaçamazlar. Onları yakalayacağım. Onları yakalayacağım. Buradalar arkadaşlar. Oo, bak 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 bak. Görüyor musunuz? Ha, görüyor musunuz arkadaşlar? Maşa ile Koca Ayı. Vay be, vay be, buradalar bakın. Kaçamazsınız benden ya. Saklanamazsınız benden. Yakalarım sizi. Arkadaşlar bakın. Oraya oturmuşlar. Bak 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 bak. Şimdi el sallıyor bana. Ben de onlara el sallıyorum. Ben de onlara el sallıyorum. Gördünüz mü? <laughs> Vay be arkadaşlar, buradalar demek ki ya. Onlar demek ki burada. Saklanıyorsunuz ha benden demek ki. Benden saklanacaksınız. Gelin bakalım, kaçamazsınız benden. Arkadaşlar şu anda içeriye doğru bakıyorum. İçeride acaba Maşa ile Koca Ayı'yı bir daha görecek miyim? Bakın içeriye şöyle girdim arkadaşlar. Umarım başıma bir şey gelmez. Umarım başıma bir şey gelmez. Umarım başıma bir şey gelmez. Umarım başıma bir şey... Ah, ah, lan, lan drone'um bozuldu. Lan, lan, hayır, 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 hayır. Hayır. Olamaz. Olamaz. Drone'um bozuldu arkadaşlar. İçeri keşke girmeseydim. Drone'um bozuldu. Drone'um bozuldu arkadaşlar. Evet. Drone'um bozuldu. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomda ne yapacağım? Maşa ile Koca ile gördüğünüz gibi Tom ve Angela'yı aynı anda arayacağım arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.